Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde alt geçidin duvarına çarpan otomobilin sürücüsü ağır yaralandı, eşi hayatını kaybetti. Halil İbrahim Yavuz'un kullandığı otomobil eski Muradiye yolunda kontrolden çıkarak Manisa çevre yolu alt geçidinin duvarına çarptı. Sürücü Yavuz'la eşi Şehriye Yavuz ağır yaralandı. Kazayı görenlerin çağrısıyla olay yerine ambulans, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Otomobilde sıkışan çift itfaiye ekiplerince bulundukları yerden çıkarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hafsa Sultan Hastanesi'ne kaldırılan Şehriye Yavuz müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Ağır yaralı Halil İbrahim Yavuz'un ise tedavisi sürüyor. Bursa'nın Gürsu ilçesinde otobüsün çarptığı bisikletli hayatını kaybetti. Şehit Cengiz Topel Caddesi'nde bisikletiyle ilerleyen Suriye uyruklu Abdullah H., arkadan gelen otobüsün çarpmasıyla yolda bir süre sürüklendi. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine 112 acil servis ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlilerinin yaptığı incelemede Abdullah H'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekipleri önlem amacıyla caddeyi trafiğe kapatırken ölen kişinin yakınları olay yerine gelerek gözyaşı döktü. Otobüs şoförü ise polis ekiplerince gözaltına alındı.